Şimdi Monte Carlo kumarhanelerine gidiyoruz.
Eski plajlar dediğiniz neresi pardon?
Monte Carlo kumarhanelerine geldik. Burada içeride çekim yapılması yasak. Bütün her yerdeki kumarhanelerde içki servisi yapılırmış. Müşterileri tavlamak için. Burada da tüplerle salonların içine oksijen salıyorlarmış. Dinç ve dinamik kalıyorlarmış. Hiç yorulmadan uzun süre kumar oynasınlar diye. Otelden dönüyoruz. Asıl kraliyet kumarhanesinin bulunduğu yer. Meşhur Paris Oteli. Monte Carlo meydanında. Burası paralı kumarhanenin girişiymiş. Arabayla herkes poz veriyor.
Moi, j'avais bien aimé, c'est le truc où vous êtes arrivé avec la
Hemen sol tarafında kafeler. Fakat bayağı pahalıymış. Düşürdük. Buradaki kumarhane de normal kumarhane. Şehrin değişik yerlerine böyle seyir yerleri kurulmuş. Sokak aralarında bile yarışlar yapılıyormuş. Yarış sonrası tabii kaldırılıyormuş bunlar. Hemen kumarhanenin önünde güzel bir park yapılmış yine. Burada da güzel bir heykel var Ömer abi, gördün mü?
Kız var.
Ha.
Ders çalışıyor.
Ders mi çalışıyor, resim mi yapıyor? Monte Carlo'da kumar oynamaya gelen arabalar. Maşallah burada.
Arabalarla herkes resim çektiriyor. Kumarhane bölgesindeki kafeler. Buradaki restoranlarda bayağı bir iyi hesap ödeniyormuş. Restoran önleri hep böyle motifli heykellerle süslenmiş. Şu anda şehir sakin ve sessiz. Çünkü herkes yemekte, yemekten sonra kumarhaneler, kumarhaneden sonra barlara takılırlarmış burada. Şehir dağlık bir bölgede olduğu için her yer inişli çıkışlı. Biraz gezme zorluğu var tabii. Kraliyet Kumarhanesi'nin arka kısmındayız. Kumarhanenin arka bölümünün komple göründüğü yerdeyim. Bu turda gezdiğimiz yerlerin içinde en çok burayı beğendim. Monaco mutlaka görülmesi gereken bir yer. Monaco ve Monte Carlo kumarhanelerinden son bir görüntü alıyorum. Otel yapmışlar. Otelin üstü park. Biz otelin üstünde dolaşıyormuşuz deminden beri. Kuş sesleri de var cıvıl cıvıl. Monaco limanı.
Kraliyet Sarayı'nın bulunduğu yer bir kayalık tepede olduğu için kayaları oyarak tüneller yapmışlar. Tünellerden geçerek çıkıyorsunuz. Kraliyet Sarayı'nın görünüşü. Bu paralı yere girmek belli bir depozitoyla oluyor. Burada özel salon bile açıyorlarmış zenginlere. Diğer normal kumarhane girişi de burası. Girişte ufak bir pazar var. İçeride çekim yasak zaten. Ancak bu kadar çekiyor biliyoruz. Her şeyin sonunda ışıklandırma yapıldı. Bu da ayrı bir güzellik kattı ama bizim her şeyimiz bitti. Film, pil, her şey bitti.
Meşhur Paris Oteli ve girişi.